Abi benden önceki konuşmacılar inşallah fena bir şey dememiştir. Çünkü ben dinleyemedim onları. <laughs> Öncelikle değerli muhtarlarım, sizler il başkanımızın organize ettiği bu davete başta federasyon başkanımız olmak üzere, muhtarımız olmak üzere sizler icabet ettiğiniz için ben sizlere gerçekten teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Şimdi bir taraftan hem dinlemeye çalışırken hem de muhtarlarımızın bize ilettiği konuları dinlemeye çalıştım. Bir taraftan şöyle düşünüyorum değerli muhtar kardeşlerim. Yani biz buralara gelmesek, şey, gelsek, siz gelmeseniz ve hiç bizden bir talepkar olmasanız ne olur? Yani o zaman bizim yaptığımız görevin kıymeti de olmaz. Gelen talepler zaman zaman gerçekten bunaldığımız zamanlar da oluyor. Yani siz muhtarlarımızdan Allah razı olsun şahsi talebi gelen muhtarımız çok az. Şahsi talep de elbette gelecek. Komşusu vardır, çocuğu vardır vesaire ama genel mahallenizle, köyünüzle ilgili talepler geliyor. Biz de o noktada gerçekten imkanlarımız nedir? Onlara bakacağız. Şimdi biz bugün bir program yaptık. Dün bugün il başkanımız var. Büyükşehir Belediye Başkan adayımız var. Aynı zamanda Ortahisar Belediye Başkan Başkanımız var. Yine Ortahisar Belediye Başkan adayımız var. İlçe başkanımız, kadın kollarımız, muhtarlarımız şöyle Düzköy, hemen gördüklerimiz Şalpazarı, böyle arkadaşlar köprü başından var. Köymerim, her taraftan var. Şöyle hani bir anda başkanları, başkanları gördüğüm başkanlardan böyle bahsetmiyor. Ofudur, Çaykarası'dır, hepsi burada. Dediğim gibi öncelikle icabet ettiniz, davetimize katıldınız. Allah razı olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi bazen şöyle bir yaklaşımda bulunuyoruz. İmkanlar sınırlı, ihtiyaçlar sınırsızdır. Bu doğru bir yaklaşım değil. Hepimizin ihtiyacının da bir sınırı var. Şahsi olarak da sınırı var. İlimizin, ilçemizin, ailemizin onların da bir sınırı var. Bu sınır nedir? Gerçekten makuliyet sınırıdır. Bu makuliyet noktasını hep beraber yakaladığımız zaman elimizdeki imkanlarla gerçekten bunu yönetebiliriz. Şimdi Karadeniz insanı olarak baktığımız zaman Özelinde biraz Trabzon insanı olarak baktığımız zaman tamamen sonuç odaklıyız. Bu sonuç odağı nedir? Bir şey dedim, karşıya geçti mi? Bir şey istedim, yapıldı mı? Ya bu coğrafya bunu emrediyor. Niye böyleyiz diye sorgulama yaparsak o sorgulama çok doğru sorgulama olmaz. Biz gerçekten sonuç odaklı. İş ne zaman bitti? Ne zaman sonuç alacağız ona bakıyoruz. Şimdi ben isterseniz bunu geçen bir yerde de anlattım. Bir televizyon programında da anlattım. Burada da anlatayım, hem de ortama şöyle bir azıcık sıcaklık katayım isterseniz. Temel malum yurt dışından misafirleri gelmiş. Boğaz'da bir yat gezintisi ayarlamış. Amerika'dan gelen misafiri demiş oranın en büyük binası var işte Empire State binasını biz şu kadar zamanda yaptık, şu kadar yüksektir, dünyanın en yükseğidir. Fransız olan demiş ki biz işte nükleer denizaltısını şu kadar kısa zamanda yaptık. Almanlar biz sanayide korkunç ilerledik, işte bir arabayı kaç saniyede yapıyoruz filan. Tabii Temel mahcup olmuş. Yani ne demesi lazım bunlara, ne derse Temel altında kalmamış olur. Neyse Temel düşünürken tam bizim Boğaz Köprüsü'nün altına gelmiş. Temel şaşkın şaşkın köprüye baş, bakmaya başlamış. Demişler hayırdır Temel Bey ne oldu? Ya ha bu köprü dün yoktu, bunu ne zaman yaptık ona bakayım demiş. Şimdi, şimdi değerli, değerli hemşerilerim, değerli muhtarlarım, o anlamda sonuç odaklıyız. Bu coğrafyada bunu emrediyor. Ama gerçekten bir planlama çerçevesinde. Şimdi bakın o kadar detay konular geliyor ki birçok işi halletmişiz, artık detaylara geçmişiz. Bazı yerlerde ana işlerde de duranlar var. Muhtarlarım geliyor, dinliyoruz. Gerçekten onlara da dokunmaya çalışıyoruz. Bunları bir program çerçevesinde biz inşallah yapmış olacağız. Gayret ediyoruz hep beraber. Şimdi Trabzon'un bir duruşu var. Cumhurbaşkanımıza ve Cumhurbaşkanımızın buraya verdiği bir kıymet var. Bakın Trabzon mitinglerindeki ilk hitabını düşünelim. Ahmet Metin Genç kardeşimi tanıtırken yine hepiniz beraber oy Trabzon diye başlayan gerçekten böyle bir özlem ve bir ne diyelim sevdayla şekillenen kelimeler, cümleler var. Ama karşılıksız mı? Elbette değil. Trabzon'un da Cumhurbaşkanımıza, AK Parti'mize verdiği gerçekten çok ciddi bir destek var. İyi günde kötü günde. İyi günde kötü günde gerçekten. Arkasında durmuştur. Biz Trabzon'un on beş Temmuz'daki duruşunu biliriz Allah için.
Biz, ben takip ettim, bakın ben, ben İzmir'deydim ama ben Trabzon'u takip ettim, memleketimi takip ettim. Orada ben meydandaydım. Trabzon'daki sizlerin meydanda olması İzmir'de bana güç vermiştir. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Biz, biz gitmemiz gereken yolda sonunun ne olacağını hesaplamadan giden insanlarız. Hele bir memleket meselesi varsa biz o, o memleket meselesindeyiz. Onun için biz bir Trabzonlu olmaktan, sizin yol arkadaşınız olmaktan, sizin kardeşiniz olmaktan ben her zaman gurur duydum. Gurur duymaya da devam edeceğim.